Depremden sonra hemen e, harekete geçtik. Esnafımızın zarar ziyanı tespit etmek amacıyla e, bir çalışma başlattık. Esnafımızın bizden talebi oldu. İş yerlerimizi nasıl hayata geçirebiliriz? Nasıl tekrar alışverişimizi idame ettiririz konusunda bize talepler geldi. Biz de yetkililerimizle görüşerek e, Adıyaman'da beş noktada yer belirleyip onlara dükkan niteliğinde onlara iş yeri yapıp, tabi müracaat çok olduğu için onların taleplerini alıyoruz. Ee, kira almadan bedelsiz bir şekilde onlar sayı çok olduğu için kuraya tabi tutarak kura çekip onlara bir an önce bu dükkan iş yerlerini teslim edip onların alış, kendi alışverişlerini rahat yapabilmeleri için onlara mekan, iş yeri hazırlamaya çalışıyoruz. Ee, görüyorsunuz Adıyaman beş noktasında da hızlı bir çalışma var. Talep doğrultusunda eğer tekrar talep fazla olursa tekrar başka noktaları tespit edip esnafımıza yer yapmak için e, biz hazırız. Çalışmalarımız devam ediyor. Buradan esnafa çağırım. Eğer burada Adıyaman'da iş yerini açmak isteyen esnaflarımız varsa Esnaf Odalar Birliği'ne gelsin, müracaatını yapsınlar. Biz taleplerini alalım. E, yer tespit edelim. Onlara e, tekrar iş yerlerini e, açabilmeleri için onlara dükkan yapıp teslim edelim. Onlar da bir an önce Adıyaman'ın ekonomisini canlandırmak için, Adıyaman'ın ihtiyaçlarını gidermek için bir an önce faaliyete geçsinler ki biz de burada vatandaşımız e, rahat bir şekilde yaşamını sürdürsün.